Aşkım merhaba.
Serebral palsi ya da halk arasındaki bilinen adıyla beyin felci. Türkiye'de her yıl altı bin bebeğe bu rahatsızlığın teşhisi konuluyor.
Serebral palsi doğum öncesi hamilelik döneminde ya da doğumda beynin kanlanmasıyla ilgili problemler sonucunda oluşan bir sıkıntı diyelim, anlaşılır bir şekilde. Bu çocuklarımız halk arasında spastik çocuklar olarak bilinir.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi bünyesinde açılan Mehmet Emin Bakdemir Serebral Palsi Tedavi Merkezi, bu hastalıkla mücadele eden ailelerin yeni umut kapısı oldu.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı Türkiye'deki ilk serebral palsi merkezi. Bu açıdan çok önemli. E, şu anda sadece kırk e, serebral palsi çocuğumuza hizmet verebilmekteyiz.
Merkezde serebral palsi hastalarının yanı sıra Down sendromu, yürüyüş bozukluğu, ortopedik ve nörolojik rahatsızlıkların tedavisi de yürütülüyor.
Serebral palsili ya da serebral palsi gibi e, fizyoterapi ihtiyacı olan tüm Konyalı çocuklarımızın e, öncelikle fizyoterapi hizmetine hazır bir ünitemiz var. Onların gelip görmelerini istiyoruz.
iki yüz elli kişi kapasiteli merkezde iki doktor ve dört fizyoterapistle yaklaşık kırk hastaya tedavi imkanı sunuluyor.
Vallahi kendim yapıyorum. Ondan sonra cihazlama takıyorum. Yürüyorum. Oho!
İki buçuk ay oldu buraya. İlk biz başladık buraya. Sürekli zaten tedavi görüyoruz ve çok memnunuz. Bayağı e, ilerlememiz de var. Kaybımız yok.
Çok fark var. Kolumuzda e, falan bayağı bir güç kaybı vardı. Şimdi bayağı iyi. Çağatay Bey de bayağı bir ilgileniyor, Allah razı olsun.
Normalde sıkılabilecekleri bir şey aslında egzersiz yapmak bu yaşta. Çocuk oynamak ister ama biz hem oyun oynuyoruz hem de egzersizlerini yapıyoruz. Bu şekilde güzel bir iletişim sağlıyoruz çocuklarla.
Erken yaşta tedavinin önemine vurgu yapan Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Funda Levendoğlu, fizyoterapi ihtiyacı olan çocukların merkezden ücretsiz yararlanabileceğini söyledi.
Ne kadar küçük, ne kadar erken gönderirseniz biz onlarda e, sizin öngöremeyeceğiniz büyük değişikliklere şahit oluyoruz. İhtiyacı olan ailelere ya da e, çevrelerinde böyle hasta grubu olan kişilere ben bunu söylemek isterim.
Levendoğlu, yakın bir tarihte ergoterapi ve hipoterapi birimlerinin de açılarak hastalara fiziksel ve psikolojik tedavi imkanının sağlanacağını kaydetti.
Yakın zamanda e, Sayın Rektörümüzün de desteğiyle devreye girecek olan bir e, ergoterapi ve hipo, yani atla tedavi birimimiz de e, olacak.
Egzersiz, evet. Doğru bildin.
Evet, burası Serebral Palsi Tedavi Merkezi. Burada hayata biraz zorlukla başlayan çocuklarımız için Çok özel tedaviler gerçekleştiriliyor bu gördüğünüz ekip sayesinde. Onlara yeni bir kapı, yeni bir hayat aralanıyor. İşte burada
Hayat var, burada yaşam var.